Merhabalar, Evimin Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Saliha Karahan. Ee, bugün sizlere güveç yapmak istiyorum. Daha önce de kuzu kaburga güveç yapmıştım ama bugün kuşbaşılı, sebzeli, tam mevsimde yapılması gereken güzel bir yemek yapmak istiyorum. Bizimkilerin canı güveç istediği için güveç yapalım dedik. Malzemeleri sayalım. Bir adet patlıcanımız var, bir adet patatesimiz var, bir adet soğan, iki diş sarımsak. Ee, kızım domates kaç tane?
İki küçük boydu.
İki küçük boy <laughs> domates. Ee, bir adet kabağımız var, üç dört adet yeşil biber, üç yüz elli gram civarında, üç yüz elli dört yüz gram civarında etimiz var. Kuşbaşı doğranmış etimiz. Bir kaşık salçamız, tereyağı, bir yemek kaşığı sıvı yağ koyacağız. Tuzumuz, kekiğimiz, karabiberimiz, pul biberimiz var. Ve bu baharatlarımız. Başka da hiçbir şeyimiz yok. Evet, güvecimiz biliyorsunuz içi fırınlanmış. Fırınlanmış güveçlerin içleri siyah olur. Ee, diğer güveçlerden kullanmıyorum. Ben bu güvecimi çok seviyorum. Ve şimdi hemen yapmaya başlayalım. Öncelikle soğan alttan lezzet versin istiyorum. Yok, pardon. Önce etimizi koyalım. Biz de böyle karıştırabiliyoruz. Etimizi dibine yaydım. Bir saniye gösteriyorum kızım sana.
Ben direkt getireyim kamerayı.
Etimizi şu şekilde dibine yerleştirelim. Evet, gördün mü kızım?
Hı hı.
Tamam. Şimdi soğanımızı koyalım. Çok kolay bir yemek. Hem de göz doyuran, dolu dolu, dolu dolu bir yemeğimiz. Oh, çok ses çıktı değil mi kızım? Patatesimizi koyuyorum. Patlıcanımızı. Hepsinden birer tane gördüğünüz gibi. Evinizde eğer ki şu sarımsaklarımızı unuttuk, hemen onları koyalım. Sarımsakları şöyle kese kese koyalım ki lezzeti her yere, lezzet bombası olsun, her yere dağılsın. Kabağımızı koyalım. Yeşil biber. Kabak güveçlerde çok güzel yakışıyor. Tavsiye ederim, mutlaka kabak kullanın. Ama evinizde başka sebzeler varsa nasıl istiyorsanız o sebzeleri kullanabilirsiniz.
Domatesimiz şu şekilde güzelce yayalım. Ve salçamızı yapacağız. Salçalı sosumuzu yapacağız. Bir miktar tereyağımızı atalım. Ondan sonra salçalı sosumuza geçelim. Çok fazla koymayalım. Etimizde de e, orta yağlıydı etimiz. Hemen şu şekilde parçalayalım. Ben tereyağını çok seviyorum. Genelde yemeklerimde kullanılır, kullanırım. Bu da benden olsun. Tamam. Bir bardak sıcak suyumuz var. Bir bardak sıcak suyu şu şekilde. Sebzeler de suyunu salacağı için e, çok koymamıza gerek yok. Bu, burada yapayım da sen gör kızım. Çırpıcımızı alalım. Baharatlarımızı bu e, sosumuzun içine koyacağım. Hepsine geçsin diye tuzumuzu, baharatımızı hepsini bunun içine koyacağım. Bugünkü konuğumuz kim? Ebru'cum. Evet. E, fesleğenimiz var. Fesleğen zamanı. Ben her yaz e, fesleğen alırım. Kızlarım da der ki anne fesleğen olduğu zaman yazın geldiğini anlıyoruz denilir. O yüzden fesleğeni evde, evde seviyoruz. Balkonumuza koyarız. Biliyorsunuz fesleğenin sinekleri kaçırma özelliği var. Kekik. Ellerimizi şöyle bir sallıyoruz. Mis gibi kokular yayılıyor. Pul biber. Karabiber. Hangi yemeği yaparsanız yapın. E, baharatlar yemeğin tadının ya da sebzelerin, etin önüne geçmesin. Buna özen gösterelim lütfen. Şimdi ne demişler? Serde hocalık olunca bir şeyleri anlatma ihtiyacı hissediyorum. Tuzumuzu da koydum. Birazcık da sıvı yağ koyalım. Fazla değil. Parlaklık versin diye. Başka bir şeyimiz kalmadı unuttuğumuz zannedersem.
Karıştıralım. Eğer ki e, güvecinizin kapağı yoksa önce yağlı kağıt, sonra alüminyum folyo sararak, Bismillahirrahmanirrahim, e, sararak şey yapabilirsiniz. Pişirmesini sağlar. Ama bizimkinin kapağı olduğundan dolayı çok az bir şey daha koyacağım. Evet, güvecimizi hazırladık. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Ocağımıza koyuyoruz. Önce bir kaynatıyoruz. Sonra altını kısıyoruz. Ne kadar zamanla piştiğini ben size sonra söyleyeceğim. Piştikten sonra size sunum için buraya getireceğim. Güvecimiz pişti. Görüyorsunuz buharlara çıkıyor. Harika bir şekilde pişti. Tam bir saatte pişti. Eti de güzel pişmiş. Ee, ben aldım bir bakayım tadına, şeyine dedim, eti pişti mi falan diye. Eti de çok lezzetli, çok güzel bir şekilde pişmiş, lokum gibi. Şimdi sizlere tabağımıza içini gösterebiliyor muyuz kızım? Bakın. Harika bir şekilde o mis mis kokular buralara yayıldı. Şöyle suyundan da koyalım. Sebzeler sularını saldı. Bir takipçimiz demiş ki yaptıklarınızı lütfen tabaklarda sunun. Dikkate alıyoruz. Buyurun. Sevenlere afiyet olsun diyorum. Bir de sizlere bir duyurum var. Kadın emek, el emeklerinin değerlendirildiği Samsun Atakum'da e, Şehit Pilot, Şehit Pilot Parkı'nda Ümit Özer, Şehit Pilot Parkı Ümit Özer.
Şehit Pilot Ümit Özer Parkı'nda anneciğim.
Tamam. Şehit Pilot Ümit Özer Parkı'nda sabah ondan akşam altıya kadar her pazar oradayız.
Ümit Özer.
Ben de oradayım. Değerli Samsunlular, sizleri bekliyorum. Ee, kursiyerlerimle birlikte oradayız. Güzel tarifler, istediğiniz tarifi sizlere veririz. Güzel güzel kurabiyeler, poğaçalar, her türlü e, sevimli, sevebileceğiniz tariflerle biz oradayız. Sizleri bekliyoruz. Samsunlular bizi duyun ve yalnız bırakmayın diyorum. Ve güveç için sevenlere afiyet olsun diyorum. Beğeni yapmayı unutmayın. Abone olursanız gerçekten teşekkür ediyorum. Saliha nokta Karaal Instagram adresim, evimin mutfağı. Dilek ve önerilerinizi yazın. Gördüğünüz gibi dikkate alıyoruz. Sizleri bekliyoruz. Yeni tarifler isteyin, yapalım. Gününüz keyifli, yemekleriniz lezzetli olsun. Hoşça kalın.